Kurulduğu günden itibaren siz değerli müşterilerine daha iyi hizmet yapan uzman kadroya sahip olan şirketimiz, kırk araçlı filosuyla sizlere daha hızlı ulaşım sağlama adına oluşturduğu profesyonel kadrosu ve güçlü altyapısıyla otomotiv sektöründe müşterilerine çağdaş sorumluluk anlayışı ile iki bin on yılından bu zamana kadar hizmet vermektedir. Moda Rent A Car, müşteri ihtiyaçlarını karşılamayı, müşteri beklentilerini tespit etmeyi, müşteri memnuniyetini sağlamayı, hizmetlerinin etkinliğini sürekli artırmayı ilke edinmiştir. Çalışanların huzurlu bir ortamda kendilerini sürekli geliştirebilmelerini sağlamak, müşteri ile iletişim olanaklarını geliştirmek, yasal şartlar ve mevzuat şartları da dahil olmak üzere müşteri şartlarını yerine getirmek en önemli ilkesidir. Misyonu, otomotiv sektöründe tüketicinin ihtiyaç ve beklentileri doğrultusunda rekabetçi, yenilikçi ve kaliteli çözümler üretmektir. Tüm eylemlerinde herkese örnek olmak, dayanışma ve dürüstlük esastır. Başarmak için katılımcı yönetim anlayışı ve takım çalışması esastır. Kalite ve verimliliğimizin temeli çalışanlarımızdır. En iyi bildiğimiz işe bağlı kalarak, tecrübelerimizi yeni ve özgün fikirlerle zenginleştirerek yolumuza devam edeceğiz. Her zaman en uygun fiyat ve en kaliteli ürün politikasıyla örnek olan firmamız, örnek firma olarak her zaman sizlere en iyi hizmeti vermek için çaba sarf etmektedir. Siz değerli müşterilerimizle daha iyi iletişim kurmak ve çözüm bulmak amacımızdır.